Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün ne yapıyoruz? Nasılsınız?
Ya bugün çok iyiyim.
Neler yapacağız?
Bugün kombinasyon konusuyla böyle bazı şekiller var. Ne bileyim, Facebook'tan gelen sorular çözeceğiz gibi gibi.
Tamam. Oo.
Tamam mı?
Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım ben de. Şimdi arkadaşlar kombinasyon işlemleriyle hesaplanan geometrik şekiller var. İşte kaç tane üçgen vardır, kaç tane kare vardır, kaç tane doğru çizilebilir gibi sorular var. Onları çözeceğiz. Şimdi <clears throat> bir çember üzerinde bulunan 10 nokta ile kaç doğru oluşturulabilir? Şimdi bir tane çemberimiz varmış arkadaşlar. Bizim bunun üzerine işte 10 tane noktamız varmış. Neyse.
Tamam.
Şimdi biz bir tane doğruyu oluşturmak için kaç tane noktaya ihtiyacımız var Murat? Aslında şöyle dememiz lazımdı burada. İki tanesinden bir tane doğru geçmek şartıyla dememiz gerekiyordu. Öyle diyelim.
Aynen.
Tamam. Yani bir doğru oluşturmak için bizim mesela şu ikisini seçtiğimiz zaman bir doğru oluşur mu?
Evet.
Veya bu ikisini seçtiğimiz zaman bir doğru oluşur. Veya ne bileyim şu ikisini seçtiğimiz zaman bir doğru oluşur gibi gibi gibi.
Hı hı.
O zaman bizim kaç noktaya ihtiyacımız var?
2.
Toplam kaç tane noktamız var?
10.
10. O zaman ne diyoruz? 10'un ikilisi tane doğru oluşturulur.
2. Tamam.
Ve bunların hiçbir tanesi de doğrusal değil ya. Mesela şunda şu da aynı doğru, bunda bu da aynı doğru gibi <clears throat> oluşturma durumları yok.
Hı hı. Aynen.
Tamam. Mesela burada var. Tamam, mesela şu ikisi hangi doğruyu oluşturuyorsa bu ikisi de aynı doğruyu oluşturur.
Evet.
Diyoruz ki arkadaşlar yandaki şekilde 7 farklı nokta verilmiştir. Şekildeki noktaları köşe kabul eden kaç tane üçgen çizilebilir? O zaman bu soruyu şöyle yapacağız. Bir üçgenin kaç noktası kaç köşesi olacak?
3.
3. Yani 3 tane nokta seçtiğimiz zaman bir üçgen çizebiliriz değil mi?
Aynen.
Şimdi burada diyoruz ki 7 tane nokta var. 7'nin üçlüsü tane üçgen çizebilir miyiz acaba? Mesela şu 4 tanesinden çizebilir miyiz?
Hayır.
Bu 4 tane, mesela şu 3 tanesinden bir üçgen çizebilir miyiz?
Hayır.
Çünkü aynı doğru üzerinde arkadaşlar çizemeyiz. Bu sorular böyle güzel çözülüyor. Tamamından arkadaşlar istenmeyen durum çıkaracağız.
Evet.
İstenmeyen durum da şu Murat, bak bu 4 tanesi kendi arasında üçgen oluşturamıyor ya.
Evet.
Eksi 4'ün içlisi.
Hmm.
Bu kadar.
Çok güzelmiş.
Tamam.
Tamam hocam.
Şekildeki G noktası 9 nokta ile tepe noktası D1 doğrusu üzerinde tabanı D2 doğrusunda bulunan kaç tane üçgen çizebiliriz? Şimdi tepe noktasından dediğim zaman burada bir nokta.
Hı hı.
Taban dediğimiz zaman iki noktaya ihtiyaç mı var?
2 nokta. Evet.
Şimdi D1 üzerinde tepe noktası varmış. 4 tane noktamız var Murat burada.
Aynen.
Oradan kaç tane seçiyoruz?
4.
Bir nokta. Tepe noktası D1'de 4 tane noktadan bir tane seçiyoruz.
Ha, pardon. 4'ün birlisi.
Tepede ve taban.
4'ün birlisi. Çarpı. Bitmedi çünkü üçgenimizi henüz oluşturamadık.
Aynen.
5 tane de buradan mı var? 1, 2, 3, 4, 5.
Hı hı.
Kaç tane seçiyoruz burada?
2.
2 tane. 5'in ikilisi. Gerçekten de üçgen olması için 3 tane noktayı seçtik mi?
Aynen.
4 çarpı 10 kaç yaptı? 40.
Güzelmiş.
Evet. Yandaki 12 özdeş kareden oluşan şekle göre aşağıdaki soruları cevaplayalım arkadaşlar. Diyor ki <clears throat> şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Şimdi dikdörtgenin kaç tane kenarı var Murat?
4.
4 tane kenarı var. 2 tane yataysa 2 tane de dikey.
Dikey.
Şöyle değil mi? Yani baktığımız zaman arkadaşlar dikey bizim 1, 2, 3, 4, 5 tane doğrumuz var. Bunlardan ben 2 tanesini seçersem bitti mi? Sadece bunları seçtiğim zaman dikdörtgen oluşuyor mu?
Aynen.
Olmuş mu? Bir de yataylardan seçmem lazım.
Aynen.
O zaman 1, 2, 3, 4 mü var?
Evet.
4'ün ikilisi. Artık 2 tane yatay seçtim. 2 tane dikey seçtim. Bu kadar bizim dikdörtgenimiz vardı. Hatta bulalım. 5'in ikilisi 10 yaptı. 4'ün ikilisi de 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 yapar. 60 tane dikdörtgen vardır arkadaşlar burada.
Wow, güzelmiş.
Bakın bir kenarı AB üzerinde olan. Bir kenarı bizim için seçmiş. Diyor ki şurası bir kenarıysa şöyle yapalım, burası belli olsun. Dikey kaç tane ihtiyacımız var bu sefer bizim? Bir tanesi var. İki tane seçiyorduk.
Hı hı.
Bir tanesi seçtik. Bir tane daha ihtiyacımız var.
Evet.
Normalde 1, 2, 3, 4, 5 vardı. Bunu çıkardık. 4 tane kaldı bakın arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Çünkü AB varmış.
Hı hı.
Bir tanesini bunlardan, bir tanesini AB, 2. Diğer kalanlardan da arkadaşlar 4 taneden de 2 tane seçiyoruz. Buradan 4 çarpı 6'dan 24 oldu.
Tamamdır.
C şıkkındaysa bakın bize iki kenarını vermiş. Bir yatay kenarını, bir dikey kenarını vermiş Murat. Yani yine şunu ben alayım bu sefer. Bakın burada CD de var. Hazır. Bir kenarı AB. O zaman bana iki tane daha kenar lazım arkadaşlar. Bir tanesi dikey, bir tanesi yatay seçeceğiz.
Evet.
4 tane var burada diğerleri. Çünkü AB var. 4'ün birlisi çarpı 1, 2, 3. Bu 3'ten de bir tane seçtik. 2 tanesi vardı zaten bizim. 4 çarpı 3'ten kaç yaptı burası? 12 yaptı. Aynı düzlemde bulunan 4 farklı çember en fazla kaç noktada kesişir? Peki Murat sana bir şey sorayım. 2 üçgen.
Tamam.
Pardon ne üçgeni ya, çember diye bize. <laughs> 2 çember en fazla çakışık değilse tabii en fazla kaç noktada kesişir?
2.
2 değil mi? Ya bak şöyle çizdiğimiz zaman 2 tane. Çok bir burada bir burada.
Tamam.
Daha fazla noktada kesişemez.
Ha, çakışık tamam.
Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar bir kesişmeyi yapmak için kaç tane çembere ihtiyacımız var? Şimdi 4 tane çember ya.
Hı hı.
4'ün ikilisini seçtik. Çünkü kaç farklı ikili seçebiliyoruz diye bakıyoruz.
Aynen.
Peki bu ikililer kaç noktada kesişir?
2.
4'ün ikilisi 6 çarpı 2'den 12 diyoruz.
12.
Bu soruyu çok farklı şekilde de sorabilirlerdi. Mesela çember değil de Üçgen derse bu 2009'da çıkan ÖSS sorusuydu arkadaşlar. Üçgen derse şöyle yapacağız. Bir defa 4 tane üçgen varsa 4'ün ikilisini seçtik. Kaç farklı ikili seçebiliriz diye.
Hı hı.
Peki 1, 2 tane üçgen seçiyoruz. 2 üçgen kaç noktada kesişir biliyor musun Murat?
O da 2 hocam.
O 2 değil. Bak şimdi bak nasıl çiziyorum. Şöyle çizersem ters çizdiğim zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha. Oo maşallah.
Tamam, bir kısa bir yöntemimiz var. Mesela dörtgen derse ne yapacağız? Değil mi?
O da aynı.
Kenar sayısının 2 katı kadar arkadaşlar. Mesela dörtgen derse de şöyle çizdiğimiz zaman dörtgen ya 8 noktada kesişir.
Hı hı.
Beşgen dersek
İki katı 10.
10. Mesela üçgen derse arkadaşlar 4'ün ikilisi 6 idi. Çarpı 6. 6 kere 6 6 36 mı diyeceğiz?
Evet.
Tamam, bizim cevabımız bu sorunun cevabı 12 arkadaşlar.
Aynen.
Evet, Facebook'ta bazen karşımıza geliyor değil mi böyle sorular Murat ya?
Aynen hocam.
Şekilde kaç tane kare vardır?
Tek tek böyle 1, 2, 3 sayıyoruz.
Kesin bir tanesini atlıyorsun orada ya.
%100 hocam.
Evet. Bakın bundan çok kolay bir yöntem var Murat. Artık Facebook'ta çıkan tüm soruları cevaplayabileceğiz.
<laughs> Tamam direkt.
Evet. Bakın şuralar 1, 1, 1, 1 mi arkadaşlar? Burası da 1, 1, 1, 1.
Evet.
Şimdi taktiğimiz şu. Burada 4 tane 1 var. 4 tane 1 var.
Hı hı.
4 çarpı 4 ile başlıyoruz.
Tamam.
Daha sonra Murat bunları birer azaltarak devam ediyoruz. 4 çarpı 4 olmasına gerek yok. Burada mesela bir tane daha satır olsaydı 5 çarpı 4 diyecektik.
Aynen.
Bunlar arkadaşlar birer tane azaltarak devam ediyoruz. Nereye kadar? Ta ki sıfıra varana kadar.
Tamam.
4 4 birer azalttık. 3 3 birer azalttık. 2 2 birer azalttık. 1 1. Burası kaç yaptı? 16 9 4 1 20 30 tane kare varmış arkadaşlar.
30.
Bakın dikdörtgen demiyoruz.
Hı.
Bakın kare diyoruz.
Aynen.
Kare şunlar birbirinin aynı olması lazım arkadaşlar. Yani peki hocam bu ne yani? Yaptık ama bu niye böyle oldu? Arkadaşlar bakın şu 4 çarpı 4 alanı bir birim kare olanlar. Hani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4 çarpı 4'ten 16 tane.
Aynen.
Şimdi bir birim kare olan 16 tane. Bu arkadaşlar alanı mesela bir kenar 2, 2 olduğu zaman 4 birim kare mi oluyor Murat Hanım?
Evet.
Mesela şuranın alanı 4 birim kare oluyor değil mi? 2, 2 olduğu için. Bu alanı 4 birim kare olanlar. Bu arkadaşlar birer tane daha arttırdık. 3'e 3 oldu. Alanı 9 birim kare olanlar. Bu da alanı 16 birim kare olan.
Hı.
Yani şeklin tamamı aslında bahsediyoruz biz.
Aynen.
Tamam. Şekilde alanı 3 birim kareden büyük kaç tane kare vardır? Mesela baktığımız zaman buranın alanı 3 birim kareden büyük mü?
Evet.
O zaman 3 çarpı 3 burası 4 birim kare artı 2 çarpı 2 artı 1 çarpı 1.
4 birim. Hı hı.
9, 4, 1, 10, 4 tane alanı 1 birim kareden büyük.
10. Çok güzel. Bitti herhalde hocam.
Bitti Murat.
Evet arkadaşlar, bu konu hakkında çözemediğiniz soruları, yapamadığınız yerleri bu videonun altında yorumlar bölümüne veya videonun sonunda çıkan sosyal medya hesaplarımızdan bize gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.